Yeni Yüzyıl Üniversitesi Gaziosmanpaşa Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahisi Bölümü Doçent Doktor Mehmet Balkanay. Herkes için bu sıcak günlerde kalp sağlığına dikkat etmemiz gerekir ve bunun için de sıvı ve elektrolit dengesine dikkat etmemiz gerekir. Kesinlikle saat on ile saat dört arasında öğleden sonra dışarıya çıkmamalıyız ve dehidrate, yani susuz kalmamalıyız. Fakat kalp hastalarının özellikle dikkat etmesi gereken bir durum da fazla sıvı almamaları. Şimdi biz sıcakta kalıyoruz diye de çok fazla sıvıya yüklenmeleri de gerekmez. Şimdi sıcaktan korunurken de klimaların altında kalarak ya da rüzgarda, ceryanda kalarak üşütmememiz de gerekir. Bunun için e, mutlaka tabii ki serin yerlerde olmalıyız ve ya bu sıcak günlerde kalp sağlığımızı korumak için veya başka bir hastalığımız da varsa kesinlikle sıcaklardan kendimizi korumalıyız. Ve bunun için de serinde bulunmalıyız. Fakat serinde bulunurken de klimaların altında uzun süre kalmamalıyız ve sıvıyı da yeterli alabilmeliyiz. Artı mutlak sıcağa çıkmamız gerekiyorsa ince kıyafetlerle çıkmalıyız ya da elimizde bir şemsiyeyle çıkmalıyız. Mutlaka kendimizi sıcaklardan korumalıyız. Ve kullandığımız ilaçlar varsa da doktorumuzun söylediği oranda ve miktarda bu ilaçları da kullanmamız gerekir. Ve herkese bu sıcak günlerde sağlıklı günler diliyorum.